Sayın yolcularımız, yolculuğumuz başlamıştır. Buradan sonra buradayken bildiğiniz üzere istediğiniz gibi buradan hızlıyken çıkabilirsiniz. Ayağa atlayabilirsiniz, ayakta durabilirsiniz. Ama tek bir kere, sonrasında kefenin içinde olacaksınız. Aynen ona katılıyorum. Çok haklı. Çok haklı konuşuyor. Kükre aslanım, kükre. Evet, bunu ki. <laughs> Korktu herhalde. Evet Layla, şu an seninle bir yolculuğa çıkıyoruz. Aman tanrım, düşüyor. Üstümüzden teleferikler geçiyor. Sağa bakarsan çimenliği, sola bakarsan yine çimenliği göreceksin. Yukarıda teleferik göreceksin. İnanmıyorum, arıza yaptık galiba. Keseriz böyle şey. Şu an orada.